Merhaba, Aybüke ben. Gezdik, dolaştık, free kamp yaptık ve en sonunda kampinge geldik. Şanslıyım, çok güzel bir yere geldim. Normalde kampinglerin çok pis ve kalabalık olduğu yönünde eleştirileri dinlediğim için pek sıcak bakmıyordum. Fakat o kadar çok gezip dolaştıktan sonra böyle bir molaya ihtiyacımız vardı. Biraz konforu hak ettik. Kuş sesleriyle uyandım. Niye sessiz konuşuyorum onu da bilmiyorum. Şu anda burada kimse yok. Rahatsız edebileceğim kimse yok. Sanki kampingi biz kapatmış gibi olduk. İlk geldiğimiz için böyle bir his oldu. Ben de hayatımda ilk kez kampinge geliyorum. Horoz da var tabii ki. Dağ görüntüsüyle ve kuş sesleriyle uyandım. Sen mi ötüyorsun sabahtan beri? Gel. Pişt. Nasıl da böyle atletik yapılı ha. Kaslı maslı. Pişt. Gel. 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 Şimdi gagalayacak beni ha. Pişt. Oğlum gelsene lan. Ve buradan denize iniyoruz. Deniz çok yakın. Haha, kumlar sıcacık. Wow. Ne? Balık mı tutuyorlar?
Hı.
Uhu. Su kademeli olarak derinleşiyor. O benim çok hoşuma gitti. Ama tabii ki sığ değil. Ayağım yere değmediği zamanlarda daha çok keyif aldığım için kıyıya yakın olup da ayağımın yere değmiyor olma hissi güzeldi. Su soğukluğu bence iyi. Antalya'dakiler ve sıcak suya alışanlar için soğuk gelebilir. Ne çok soğuktu ne çok sıcaktı. Tuza da alışkın olduğum için tuz oranı hakkında objektif yorum yapamıyorum bence.
Kampingin deniz kenarında olması çok hoş bir hismiş. Bellerophon denize çok yakın. Şimdi hemen duşa gireceğim. Belki 200 adım attım atmadım. Dut ağacından geçeceğiz hatta. Dut yiyerek de duşa girebilirim. Şu an sıcacık duşumdan çıktım. Normalde insanlar kamping alanını konforsuz bulabilirler. Beğenmeyip otel tercih edebilirler. Aman ne işim var benim orada diye. Ama biz free camp'ta kamping alanına geldiğimiz için şu an aşırı derecede konforlu ve ultra ekstra medeni bir ortama geldiğimizi düşünüyoruz. Öyle hissediyoruz daha doğrusu. Evet. Buzdolapları çalışıyor. Burası da mutfak. Çöp de koymuşlar. Çok güzel. Görünüyor. Gel. Gel lütfen. Yanıma kadar geldi. Korkma korkma. Burası da cadde. Şimdi müsaadenizle ben uzun bir süreden sonra bu konfora kavuşmuşken bunun tadını çıkartmak istiyorum. <laughs> Siz de lütfen abone olun, like yapın, unlike yapın, yorum yapın, bir şeyler yapın lütfen. Lütfen demiştim. O sayılmaz. Onu keseriz.